Merhabalar arkadaşlar. Pixel Pixel kanalında Hayatta Kalamayış'ın tamı tamına altıncı bölümündeyiz. Muhtemelen bugün final olabilir. Neden? Çünkü End'e gitmeyi, ejderhayı gebertmeyi düşünüyoruz. Karşımda ZadigBerg.
Selam millet. İşte ben. Dıdıt dıdıt dıt. Bum bum çıs. Evet arkadaşlar, bugün End'e gideceğiz. Ve o lanet ejderhayı geberteceğiz. Hadi gidelim dayı.
Ama ben bir şey söyleyeceğim. Ben daha önce hiç End'e gitmedim. Ee, öncelikle
Ben de bir iki kere gittim zaten.
yani bilmiyoruz. Ben zaten şey demişim. Minecraft'ı zaten bilmiyorum. Seninle beraber öğrendim. Ee, şimdi anlatalım. Hazırlıklarımızı yaptık. End avladık. Neredeyse bir buçuk saattir oyun oynuyoruz.
Enderman avladık dayı. Ender.
Enderman avladık bayağı. Ee, üstümüz başımızı ben şey boğulmuştan mızrak aldım.
Yiyecek stokladık biraz.
Ee, ondan sonra oklarımızı yaptık.
Ok.
Demir topladık. Ee, bayağı uğraştık.
Bayağı uğraştık arkadaşlar video başlamadan önce.
Bir, bir buçuk saate yakındır uğraşıyoruz End'e gitmek için. Hazırlıklarımızı yaptık. Kayda başladık. Berk, o zaman hazırsan lanet olsun dostum. Hadi.
Hadi gidelim millet. Ender gözlerimiz hazır. Evet, evimizi mühürlüyoruz dayı.
Keşke sana da son kez bir evimi göstermek istiyorum izleyicilere. Arkadaşlar burası gördüğünüz gibi böyle, böyle, burası böyle.
Böyle böyle.
Burası da <laughs> böyle.
Arkadaşlar <laughs> izleyicilerimizden birisi evimizin çok şeker olduğunu söylemiş ama dışarıdan pek şekilsiz duruyor.
O arkadaşımıza sevgilerimizi gönderiyoruz o zaman. O arkadaş mimariden anlıyor demektir. Gördüğünüz gibi gayet korunaklı ama çatı katını böyle teras gibi yaptık.
<laughs>
Yaz günü hmm, terasta yatabilirsin yıldızları seyrederek. Fantomlar kafana saldırırken <laughs> uyuyabilirsin. Derken Berk, End'e nasıl gideceğiz dostum? Hadi bizi aydınlat, bizi götür. Şu oyunu bitirelim.
Evet arkadaşlar, End'e şöyle gideceğiz. Muhtemelen biliyorsunuzdur eğer Minecraft oynuyorsanız. Ender gözünü havaya atacağız ve o da bizi götürecek. Evet.
At bakalım.
Takip edeceğiz şimdi.
Oo. E, düştü.
Evet, bazen düşüyor bazen kırılıveriyor havada. Bu yüzden bir sürü yaptık.
E
Heh.
bu bizi götürüyor mu şimdi?
Evet dayı, şimdi biz bunu <laughs> izleyeceğiz böyle. Evet, biraz şey.
Aa, bu çok saçmaymış ya.
Tamam, bu yönde ilerleyelim biz biraz. Ben
Acaba yakınlarda bir yerde mi? Arada bir atmaya devam etse.
Evet, öyle yapacağız zaten. Biraz ilerleyeceğiz. Şöyle atacağız.
Aa, evet, devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Tam da gün doğduğunda şafak sökerken yola çıktık.
Hoşça kal güzel evim. Hoşça kal. Gün doğarken sana veda ediyorum. Belki tekrar görüşemeyebiliriz. Ölürsem gelirim ama. <laughs>
O tepelerde end yıldızları var arkadaşlar. Bil-, biliyorsunuz, bilmeyenlere söyleyeyim hemen. <laughs> Ve ejderhamız, sevgili ejderhamız, biz onu vurdukça oradan enerji alıp canını topluyor.
Evet. Aa, onun için oklar toplamıştık, hatırlıyorum.
Evet ama bazıları arkadaşlar, bazıları okları karşı savunmalı, etrafı demir parmaklıklarla kaplı.
Onları nasıl geberteceğiz?
İşte o yüzden onların tepesine çıkıp bu topraklarımızla kendimiz kırmamız gerekiyor. Aa tilki! Aa tilki çok sevimli, gel lan buraya.
Hani?
Aa kaçtı. İnsan görünce kaçıyor bunlar.
Göremedim ya tilkiyi.
Ama evcilleştirilebiliyorlar. Evet millet.
Evet, devam et.
Akşam oluyor ve biz de yaklaşıyoruz.
Neredeyse tüm gün yürüdük.
Aa köye vardık.
Ee, köyü bulduk vallahi.
Ee, şöyle. Ben önceki end maceramda e, end portalı bir köyün altındaydı. Genellikle köylerin altında oluyor. Şimdi bu köyün altında da olabilir.
Niye köy?
Zaten
Neden köyün altına yapıyorlar ya?
ne bileyim gizli mahzenler falan.
Amaç nedir?
Aa dur bir dakika. Yok oldu.
Atladı.
Bir daha attım.
At.
Hani lan nereye gitti? Ender göz.
Şuraya aşağı doğru gitti. Şöyle şuraya doğru bir.
Ciddi misin?
Vallahi.
Aha bulduk kas. Hadi gidiyoruz. Dayı bu arada sakın goleme vurma.
Tekrar atar mısın bir tane daha?
Evet attım az önce, bir daha aşağı gitti tam buraya bak.
Başka varsa bir tane daha at. Golem geliyor saldırmaya.
Yok ona vurma, sıkıntı yok, vurma sakın.
Tamam.
Tamam gel dayı, kazıyoruz.
Burada mı?
Evet aşağı, aşağıya doğru. Şimdi bir mahzenle karşılaşacağız. Ya orada da labirent var ya bir tane, öf.
Hadi bakalım, çok heyecanlıyım.
Bir daha atacağım bir dakika. Nereye girdi? Şuraya mı?
Bakacağız. Misin?
Aa geldik. Burada tahta var, hazır olun.
Gerçekten mi?
Evet. Dur dayı geri çık.
Aa geldik. Yaşasın be. İşte burada. Bak dayı, sütunlar.
Oo.
Taş şeyler. Aa atladım. Oo yeah.
Welcome to the end.
Gel gel gel. Dayı sakın birbirimizden ayrılmayalım. Burası labirent çünkü. Ve bu lanet yerlerin birinde. Dur burası kapalı. Gel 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 gel.
Çıkmaz sokak.
Şuraya bakalım.
<clears throat> Meşaleleri sen mi takıyorsun? Var mı?
Ben takıyorum.
Yok yani meşale.
Evet buralarda yok meşale. Ya lanet olsun çok karışık buralar, labirent ya. Gel iniyoruz.
O. Korkunç bir yer bence.
Aa sandık. Oo üç tane elmas.
Süper. Aldın mı?
Aldım. Bir tane de elma varmış. Dur ya gereksizleri şuraya boşaltalım.
Hmm, at at.
Ya dört tane demiri bırakacağım ben artık, şu saatten sonra demire ihtiyacımız yok.
Elmayı al oğlum.
Almıyor envanter.
Onlara granit granit verelim.
Evet devam ediyoruz. Burası çıkmaz. Gel geri çıkıyoruz. Gel dayı. Çıkmaz dayız. Şöyle geri gidelim.
Geldim.
Bu kapıdan geçmiştik. Gel gel gel.
Çok heyecanlı.
Şimdi biz şuraya iki meşale koyduk. Bu yola baktık demek. Şimdi şu yola bakalım.
Tamam. Bir de bu tarafa gidelim.
Aa, aa, çıkmaz.
Burası yok.
Aa, tamam bu yola da baktık. Bakayım şunlara bir.
Burası çıkmaz mı?
Aa, bir dakika.
Su.
Su. Evet su. Gel burası da çıkmaz.
Emin misin?
Evet eminim. Portalın bizi direkt karşılaması lazım böyle görkemli bir şekilde. Gel gel. Ya bir saattir uğraşıyoruz ya. Bulamadık hakikaten ya.
Bir saat değil de otuz beş dakika oldu yani.
Bak dur dur.
Berk, cidden ben bu labirente tüküreyim.
Bak bak end gözünü atacağım şimdi.
Kaç tane end gözün kaldı?
Nereye? Bir tane end gözüm kaldı abi, bir tane. Lanet olsun, portalı bulunca zaten yarım olacaktı.
Ekmekleri aldım.
Sende var mı hiç end gözü?
Her şeyi aldım.
Var mı sende?
Bende end gözü yok. Hepsini attım, sana verdim ya.
Ya dur ya, atmayalım şimdi. Bunu da boşu boşuna harcamayalım.
Dört tane beş tane var sende.
Hayır attığımız gözleri de bulamadık ha bir süre sonra.
Abi yok yok, yukarıda kaldı bence o portal biz geldiğimiz yerde kaldı.
O eski maden var ya.
O eski köprünün üstü altında. Baba aşağı düştüm ben bir saniye.
Aman tanrım. Dayı buldum, koş. Dayı koş, buldum. Aman tanrım, yeminle Allah'ım dualarımız kabul oldu.
Şaka mısın? Gerçekten mi?
Üstelik portal tam, portal tam, inanmayacaksın.
Şaka yapıyorsun.
Çok düşük bir ihtimal. Yemin ederim portal tam. Dayı koş.
Gerçekten mi?
Aman tanrım, gel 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 gel.
Geliyorum geliyorum.
Burada burada burada.
Oh be, otuz beş dakikadır.
Arkadaşlar bizdeki şans, gerçi pek şanslı olduğumuzu söyleyemeyiz. Yarım saattir arıyoruz ama portalı tam bulduk.
Oğlum ben baktım buraya az önce.
Aga be, tam da.
Ne uyduruyorsun?
Ya bunlardan elli tane vardı. Dur kırayım şunu. Ya bakar mısın, portal tam abi ya.
Oha.
Normalde biz gözlerle tamamlardık.
Atlayacağız mı içeriye?
Üstelik bir gözüm kalmıştı. Dur bekle, ha, yemeğimi yiyeyim, acıkmışım ben.
Ben de yiyeyim lan.
Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Maceramız başlıyor.
Şu göz şeyleri ne yapacağız? Kabak kafalarını. Bal kabaklarını.
Ha arkadaşlar biz ee, aa benim kabağım yok.
Nerede kabağın? Vardı senin de.
Ya ama bilmiyorum, hatırlamıyorum. Neyse aman ejderhayı öldürelim artık. Hadi.
Al ben sana vereyim kabağı istiyorsan.
Hı, tamam o zaman. Ben aşağıda takılacağım çünkü sen yukarı çıkıp kırıver.
Peki al.
Hı. Evet arkadaşlar, kabak maceramız başlıyor.
Geçiyoruz mu?
<laughs> Ay kabak dedim, evet macerası. <laughs> Hadi, <laughs> hadi gidelim. Dıt dıt dıt. Ay çok mutluyum.
Oha ne?
Uhu. Aa bir dakika.
Ne bu? Anam.
Aa ejderha.
End saldırıyor.
Lanet olsun.
End saldırıyor.
Enderman saldırıyor.
Yürü yürü. Benim canım çok az şu an ama. Ölmek üzereyim sanki. Niye öyle?
Bir dakika, Enderman geldi. Enderman geldi.
Abi sakin ol. Bakma. Enderman'lere bakma. Bakma. Duvara dön. Ya da bal kabağını tak.
Bal kabağı taktım abi kafama.
Tamam.
Arkadaşlar bana bakın, bal kabaklıyım. <laughs> Tamam.
Nereden gideceğiz Berk? Bura nere oğlum?
Şimdi
Nasıl bir yer bura?
burası end. Hadi senin bloğun var mı hiç?
Var var.
Tamam sen bakma. Ben çünkü ben bakıyorum da.
Anam yanlış.
Gel.
Evet geldim.
Şimdi arkadaşlar.
Beni koruman lazım ama benim yok çünkü.
Tamam sen direkt yukarı çık. Enderman'ler seni görmesin.
Oha, ejderha lan harbiden.
Sen ee, hemen şu yukarıdaki yıldızları patlatmamız gerekiyor. Çünkü e- ejderha onlardan güç alıyor.
Benim bloklar var, durun çıkayım oraya.
Hadi dayı sen başla. Ya ben şimdi bunları okla indirebilirim o yıldızları ama bazıları şey arkadaşlar. Demir parmaklıklarla kaplı. Sen hemen şunu indirmeye başla. Bu arada dayı.
Oğlum okla indir, okla indir sen. Demir parmaklı olana tırmanayım ben de.
Bakayım hemen bu ya ben şu an ona nişan alamıyorum ya. Bu arada dayı.
Çok mu yüksekte lan? Vuramayız ki biz bunları okla.
Aa, çok dikkat et, pat, e, patlayacak çünkü sen ona vurduğunda bir kere ve senin de dikkatli olman gerekiyor.
E, ok sıkarım uzaktan.
Ya ben bu bal kabağın bal kabağıyla da ateş edemiyorum ya.
Oha, ejderha kule, kuleden de yükseğe çıktım lan.
Aa, patlattım birini.
Şşş. Anam ejderhaya bak.
Aa, lanet olsun, ejderha saldırıyor bana. Dayı elini çabuk tut.
Vurdum bir tanesini vallahi.
Tamam, kırdın mı?
Kırdım. Bir tanesini daha kırmış olabilirim.
Hah, helal olsun sana. Hadi in aşağı gel.
Şunu da kırayım.
Hii, sana ateş ediyor.
Ejderha bana mı ateş ediyor?
Dayı aşağı in.
Allah, bir şey bana vurdu. Bir şey bana vurdu.
Ejderha sana saldırıyor dayı. Kaç.
Nasıl kaçacağım?
Aa, geri bloğunu kır. Ya çok kötü nişancılığım var arkadaşlar ya.
Oğlum gözlerin hepsini kırmadık ama kulelerdeki. Kırıldı mı hepsi?
Tamam aşağı in dayı, aşağı in. Diğerlerini de kıracağız. Allah lan. Aa, ejderhayı bir tane geçirdim.
Ejderha sana saldırıyor.
Tam geçirdim ona.
Ender saldırıyor.
<gasps>
Ender saldırıyor sana.
Tamam, bal kabağı taktım kafama. Aa, yine vuruyor.
Oğlum saldırıyor yine de. Geliyor, saldırıyor sana şu an. Dikkat et, arkanda bir tane daha geliyor. Berk arkanda görüyorum ben. Ortaya gitme.
Kaçtım yukarı.
Ay. Oğlum sana ok attım. Gebert şunu.
Dayı dur, ateş etme, dur dur. İşlemiyor şu an ona.
Niye?
Bilmiyorum. Dayı ben birisinin tepesine çıkacağım ve kıracağım.
Oğlum niye işlemiyor ejderhaya?
Dayı sen onları oyala. Dur, okunu boş harcama.
Aa, vurabiliyorum ejderhaya. Canı gözüküyor sadece.
Vur ona, vur. Bir sürü vur dayı.
O da bana vuruyor. Ölüyorum. Aman tanrım.
Kırdım.
Bir tane hala can alıyor bir tanesinden ya.
Dayı vur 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 vur. Ejderhaya vur dayı. Ejderhanın canı gözükmüyor.
Ben de anlamadım.
Arkadaşlar durum çok zor.
Başka kaldı mı şu can aldığı şey?
Ah. Evet şu e, şeyler kaldı. Ben dayı sen oyala onları Pixel dayı. Ben sen ejderhayı oyala, bana saldırmamasını sağla. Ha neydi? Yıldızlardan dolayı henüz hepsini kırmadık.
Hayır abi, görünürdü yine de. En başta niye görünüyordu o zaman?
Bilmiyorum. Ya dayı sen neredesin?
Ben uzaklaştım belki hani ejderhanın canı tekrar gelir diye de. İki tane Enderman'le savaşıyorum. Allah'ın belalarıyla.
Bana saldırıyorlar. Ejderha canı görükmüyor Berk.
Aha tamam. Ejderha Ejderha tuhaf iş yaparken ben de hemen kıracağım şunu.
Oğlum hala kırmadın mı?
Kırdım.
Var mı başka?
Pixel çabuk buraya gel.
Uf, ejderha bana çarptı ya. Canım çok az.
Çoğunu kırdık, sıkıntı yok. Aa ejderhanın sanırım başka nedir yıldız yok. Dal. Koş vur dayı.
Vuramam oğlum, canım çok az, gelemem. Ölürüm. Öldürüyor musun lan? Ok atalım lan, doğru söylüyorsun ha.
E biz vuruyoruz da bunun canı gözükmüyor arkadaşlar. İlginç.
Ben de anlamadım. Canı görünüyordu, kayboldu.
Ölecek ölecek. Ateş.
Okumuz da kalmadı oğlum.
Nether yıldızı kalmadı. Benim de kalmadı arkadaşlar. Nether yıldızı kalmadı artık. Yapacağı bir şey yok yapabileceği. Vur dayı. Dayı ortaya gel vur.
Aha!
Aa kazandık. Patlatıyoruz arkadaşlar. İşte bu be.
Woo!
En maceramız.
La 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 la.
Pixel koş. Pix şeyleri al. X P'leri. Nereye gittiler?
Nereye gitti? Öbür dünyaya geçti.
Dur ortaya atlama sakın. Dur dur. Bizim dünyaya döner.
Oğlum öldürdük mü lan ejderhayı?
Arkadaşlar.
Yumurtası var orada.
Aa.
Ne yapacağız onu?
Dayı vur ona bir kere. O eş-, o yumurta ışınlanıyor vurduğunda arkadaş.
Vurayım mı? Sesin gelmedi, tekrar et.
Vur bakayım. Vur. Vur. Işınlandı bak.
Anam! Gidiyordum diğer tarafa. Ne yapacağım şimdi bunu?
Sürekli ışınlanıyor. Bunu pistonla alabiliriz ama yanımızda piston getirmedik ya.
Nereye gitti? Vurdum, kayboldu.
Aa burada. Neyse arkadaşlar bence end yumurtası o kadar önemli değil. Zaten içinden ejderha mejderha çıkmıyor.
Nasıl alacağız bunu?
Ya ejderhayı şaka maka atladık arkadaşlar ya. İşte bu be.
Oğlum şu, şunu alamayacağız mı ya? Yumurtasını nasıl alacağız? Alamıyoruz yumurtasını.
Ya var ya hadi game mode'dan bir yapışkan pist-, piston alalım ya.
Aha.
Piston alalım mı?
Yok yok, gerek yok. Neyse böyle olsun hadi. Berk neredesin?
Buradayım. Evet arkadaşlar gelin.
Atlayalım, karşıma geç. Aynı anda atlayalım.
Hadi bakalım.
Bir,
Di di di.
iki, oyunun sonuna geldik. Atlıyoruz. Ejderhayı geberttik. Yumurtayı alamadık. Ama en azından ejderhayı öldürdük. Büyük bir maceraydı. Bazı yerleri kırptık, kestik, biçtik arkadaşlar. Çünkü arada bayağı zorlandığımız şeyler oldu. Onu da itiraf edelim. Yalan yok. Ama yine de tamamen survival şekilde bu hale geldik. Ejderhayı öldürmeyi başardık. Yani arada birkaç kere köyü kaybettik, geri geldik. Ya bu kaydı üç gündür çekiyoruz, öyle söyleyeyim ben size. Bizi izlediğiniz için teşekkür edelim.
Evet arkadaşlar.
Başka e, survival çeker miyiz bilmiyorum ama başka oyunlar ya da başka Minecraft maceralarında görüşmek üzere. Hadi zadigberg, gidelim.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
üç, iki, bir. Woo! Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Minecraft hayatta kalamamanın <laughs> sonuna geldik.
Bu nasıl? Güzel bir seriydi.
Güzel bir seriydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Biz eğlendik en azından. Bizi izleyenler de eğlenmiştir belki diye umut ediyoruz.
Arkadaşlar çılgın survival serilerinin devamını istiyorsanız belirtmeyi unutmayın.
Evet evet kesinlikle. Survivor
Daha çok Minecraft videosu gelecek.
nasıl söyleniyor?
<laughs>
Ben Survivor deyip duruyorum buna. Sürekli kafam oraya gidiyor. Survival.
Survival.
Survival e, serisi istiyorsanız belirtin ya da başka seriler olabilir, başlayabiliriz veya bambaşka oyunlar olabilir, belirtirsiniz.
Aa bak bak benim ismim çıktı.
Oynarız.
Zadigberg diyor.
Evet. Benim ismim bana görünüyor şu anda. Muhtemelen seninki de sana görünüyordur.
Evet öyle.
Ee, arkadaşlar başka oyunlar da olabilir. Niye olmasın? Başka seriler de çekebiliriz. Biz neticede e, gerçekten YouTube'a video atmak amacıyla oyun oynamıyoruz. Biz belki de zaten oyun oynuyoruz ve oyun oynamaktan zevk al zevk alıyoruz. Madem oynuyoruz, zevk alıyoruz, eğleniyoruz, neden bunu videoya almayalım diye düşündük. Böyle bir şey yaptık. Destek olun. Beraber çıktık bu yola. Beraber büyüyelim. Pixel Pixel kanalındaydınız. Teşekkürler.
İzlemede kalın.